Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bahçeli'den Miçotakis'e sert tepki, gözlerini oyarız. Değerli izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Başkanı, partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Bahçeli'nin açıklamalarından satır başları, seçim takviminin işlemeye başlamasına kadar T B M M'de milletimizin beklentilerini yasalaştıracağız. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin mağduriyeti bu yıl bitmeden çözüme kavuşturulacak. Milliyetçi Hareket Partisi, hiçbir vaadinin altında kalmamıştır, Cumhur İttifakı hiçbir sözünü unutmamıştır, zillete düşen Türkiye muhaliflerinde dürüstlüğün izi görülemez. Türkiye mutlaka değeri çok büyük bir ülkedir. Bazen kıskançlıkla, bazen hayranlıkla, bazen husumetle bakılan Türkiye gerçeği artık dünya siyaset tarihinde göz kamaştırmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunu manidar bir zamanlamayla rafa kaldırmıştır. Yunanistan, on sekiz yirmi üç Eylül tarihlerinde Ege adalarından Midilli'ye yirmi üç askeri araç sevk etmiştir. Kuzey Ege adalarına bir tümen, üç tugay ve beş alay konuşlandıran Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin dolduruşuna gelip Türkiye'ye meydan okumaktadır. Türkiye, batıdan doğudan güneyden hatta kuzeyden çembere alınmaktadır. Yunanistan'ın on iki ada üzerindeki egemenlik iddiaları kesinlikle haksız ve hukuksuzdur. Aslında bu adaların yalnızca kullanım hakkı Yunanistan'da kalmıştı. Bu anlaşmanın on üçüncü maddesine göre Yunanistan'ın adaları askeri olarak kullanamayacağı hükme bağlanmıştı. Kuzey Ege Denizi'nde askersiz ve silahsız olmak kaydıyla Yunanistan'ın kullanımına verilen adaların hepsi asker ve silahla doldurulmuştur. Kuzey Ege adalarının egemenlik yetkisi kuşkusuz ve hukuken artık Türkiye'dedir. Aynı şey on iki ada için de geçerlidir. Dünyaya ilan ediyorum, hakkımızı yedirmeyiz, hakkımızı çiğnetmeyiz, hakkımıza ve hukukumuza göz koyanların gözünü oyarız. Hak demek şeref demektir. Yunanistan Başbakanı baltayı taşa vurmuş, yalnız değiliz, Allah'ımız var, milletimiz var, ulaşacağımız zaferlerimiz var, karnı acıkan katık istemez, uykusu gelen yastık istemez, hedefe kilitlenen rüzgar beklemez. Rusya Başkanı Putin, ilhak kararını açıklamıştır. Ukrayna'nın egemenlik haklarına yönelik bölücü operasyonu asla tasvip etmiyoruz. Kırım'ın ilhakına nasıl karşı çıktıysak aynı tavrı son ilhak kararına da gösteriyoruz. Ukrayna'nın siyasi ve toprak bütünlüğüyle egemenlik haklarına mutlaka saygı gösterilmesi gerektiğini vurgulamıştım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya, İtalya'da Lombardiya, Sicilya, İspanya'da Bask bölgesi ve Katalonya, Almanya'da Bavyera bu durumdadır. Rusya'nın ağır sorunlar oluşturan ilhak kararı, uluslararası düzeni uçuruma çekme ihtimali taşımaktadır. Yeni ilhakların ve hatta ayrılma taleplerinin perdesi aralanmıştır, ayrılıkçı niyetler okşanmış, ilhak kararı oldu bittiye getirilmiştir. Bizim temennimiz Rusya ile Ukrayna arasında kalıcı barışın temin edilmesidir. Barış sağlanmazsa insanlığı savaşlar döneminin beklediğini afaki bir değerlendirme olmayacaktır.